Fatih Sultan Mehmed'in hocası, ünlü İslam büyüğü Akşemseddin 1390 yılında Göynük'te doğdu. Küçük yaşlardan itibaren ilme ve sanata karşı ilgi duydu. Medrese tahsilini tamamladıktan sonra seçkin alimler arasında yerini aldı. Üstün zekası ve anlayışı, yılmak bilmeyen çalışma gücüyle kendini kitaplara adamış, başta İslami ilimler olmak üzere tıp, astronomi, biyoloji ve matematikte zamanın ünlülerinden olmuştur. Uzun yıllar Osmanlı medreselerinde çalışarak yüzlerce öğrenci yetiştirmiş, tıp alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Şemseddin Muhammed bin Hamza, yani Fatih'in hocası, alim ve mutasavvıf Akşemseddin, bundan tam 543 yıl önce 15 Ocak 1459 tarihinde vefat etmiştir. Akşeyh adıyla şöhret kazanmış olan Akşemseddin, Hacı Bayram Veli'ye intisap etmiş ve bir süre Hacı Bayram Camii'nin çilehanesinde çile çıkarmıştır. Akşemseddin, halkın teveccüh ve nazarından uzak durması, şöhret ve şan belasından sürekli kaçınmasıyla bir sembol şahsiyet olarak bayraklaşmıştır. Onun çile hayatı, tevazu ve mahfiyet iklimine ayak bastığı ilk tecrübesidir. Halkın ilgisinden çekinerek, şeyhinden ayrılma pahasına Beypazar'a giden Akşeyh, burada bir mescit ve değirmen inşa etmiştir. Ancak burada da halkın teveccühünden rahatsız olmuş ve Çorum'un İskilip kazasına bağlı Evlek köyüne göç etmiştir. Bir süre sonra Bolu'nun Göynük kazasına yerleşen Akşemseddin burada da bir mescitle bir değirmen yaptırmıştır. Akşemseddin Hazretleri, Şeyhi Hacı Bayram Veli Hazretlerinin Hakk'a yürümesiyle irşat makamına geçmiştir. İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmed'in yanında fethin manevi cephesini temsil eden büyük veli, muhasaranın en sıkıntılı zamanında ordunun maneviyatını diri tutmuştur. Akşemseddin, fethin en önemli simgesi olan Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi sırasında burada ilk cuma namazı hutbesini okumuştur. O, İstanbul'un asırlar süren fetih rüyasını gören bahtiyarlardandır. Hazreti Akşemseddin hem fethe katılmış ve hem de fethin gerçekleştiğini görmüş, asırlarca birçok İslam ordusunun muhasaraya aldığı ama belki de vakti gelmediği için bir türlü fethetmeye muvaffak olamadığı İstanbul'un artık bir İslam beldesi olmasında önemli rol oynamıştır. Fetihten hemen sonra padişahın isteği ile İslam ordularının İstanbul'u fethi sırasında şehit düşen büyük sahabi Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'ın kabrini de keşfeden bu büyük mürşit bir süre müderrislik de yapmıştır.
Akşemseddin Hazretleri, tevazu, alçak gönüllülük ve feragatin zirve ismidir. O, her şeye sahip iken bırakmasını bilen, hükümranlığı ve dünya saltanatını mahfiyet ve tecrid makamına tercih etmeyen bir mürşidi kâmildir. Maddi varlık ve dünyevi arzulardan el etek çeken bu büyük zat, bedeni isteklerden büsbütün sıyrılmayı başarmış ve masivadan yüz çevirmiştir. O, bu manada bir ehli tecriddir. Elbette ki kalp gözü açık bahtiyarların varlık ve eşyanın mahiyetini keşfederek asıl olanı bulmasıyla kazanacağı bir mertebedir. Yunus'un ballar balını bulduğu bu makam, her şeyden feragat etmeyi gerektiren bir bulma halinin eseridir. Onu bulmak, ona yönelmek ve ona ulaşmak, her şeyi bırakmanın da yeri ve zamanıdır. Nitekim fetihten sonra Akşemseddin, padişahın tacını ve tahtını bırakarak kendisine bağlanma isteğini engellemeye çalışmış ve bu cihan sultanını durduramayacağını anlayınca da Gelibolu üzerinden Göynük'e dönerek inzivaya çekilmiştir. Akşemseddin'in hangi ruh haliyle padişahı durdurmak istediği ve taht merkezinden ayrılarak iltifat ve ilgiden neden rahatsız olduğu konusunda pek çok şey söylenebilir. Ancak Fatih'in Göynük'e gönderdiği hediyeleri almak istememesi ve Göynük'e yaptırmak istediği tekke ve cami için rıza göstermemesi, devletin devamı ve bekasının teminatı olan hükümdarlık makamının zedelenmemesi icabıdır. Nitekim sultana sultanlık ve gedaya da gedalık yakışır. Fatih'in birçok ihsanından sadece Göynük'e bir çeşme yapmasına izin veren Akşemseddin, Şeyhi Hacı Bayramı Veli'nin yolundan gitmiş ve tekkenin devlet üzerindeki tahakkümüne yol açacak bir tavrı şiddetle reddetmiştir. Bize göre Osmanlı Devleti'nin din ve devlet işlerinin sağlıklı gelişmesinde Akşemseddin'in bu tavrı büyük bir önem taşımaktadır. Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmed'in derviş olma talebini geri çeviren Akşemseddin'in sultanın kırılması karşısında verdiği cevap çok önemlidir. Dervişlikte bir halet vardır ki eğer lezzet alınırsa saltanat işlerinden kesin olarak el çekmek lazım gelir. Memleketin işleri ihtilal bulur. O takdirde hem siz ve hem de biz vebale gireriz. Şeyhin bu sözleri karşısında teselli bulan Fatih, 2000 altın göndererek onu taltif etmek ister. Fakat Akşemseddin bu parayı kabul etmez ve geri gönderir.
Rivayete göre padişah bir gün Akşemseddin'in çadırına girmiş, ancak şeyh hiç kımıldamadan öylece yerinde oturmaya devam etmiş. Bu hale çok üzülen padişah Ahmet Paşa'ya, "Şeyh bize kıyam etmeyip yerinden kımıldamadığı için hatırım kırılmıştır ve gönlüm mahzundur" diye yakınmıştır. Akşemseddin'i iyi tanıyan Ahmet Paşa, padişaha şeyhin bu hareketini şöyle izah etmiştir. Bu büyük fetih, önceki padişahlara ve mübarek ecdadınıza müyesser olmayıp size nasip olmakla, sizde bir çeşit gurur müşahade eylemiş, bu yüzden riayet ve tazimde kusur göstermiştir. Gerçekten maksatları sizden o gururun izalesine gayret gösterip ayağa kalkmadı. Bu izah üzerine rahatlayan padişah gece yarısı Akşemseddin'i ziyaret etmiş ve kendisiyle sabaha kadar sohbet edip sabah namazını da şeyhle birlikte eda etmiştir. Rabbim dünyada yapmış oldukları fedakârlıklarını ahirette karşılarına kat ve kat çıkartsın. Bizler de bu büyük Allah adamlarının yolundan gitmeyi, onların yani sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan, izinden gitmeyi, ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin inşallah. Amin. Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözlerimizi tamamlamadan önce henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yüzünüzden ve gönlünüzden tebessümünüz hiç eksik olmasın. Sizleri en güzele emanet ediyoruz. Muhabbetle kalın efendim.